Oh be! Brookhaven şehrinde olduğum için mutluyum. Arkadaşlar tekrardan Brookhaven şehrindeyiz. Ve bugün Brookhaven şehrinde yapılacak bir sürü işimiz var arkadaşlar. Bugün artık artık Ceren'e şaka yapma zamanı arkadaşlar. Hatta daha doğrusu şaka da yapmayacağım. Ama arkadaşlar bugün onu uyuz etmeye çalışacağım. Bakalım uyuz olacak mı veya nere olacak bilmiyorum. Ama neyse, Brookhaven marketini, Brookhaven şehrini azıcık özledim. O yüzden gelip oyunda ilk olarak dondurma alarak başlamak istiyorum. Atla bakalım, hangisinden seçelim? Fıstıklı, vanilyalı, çikolatalı, doğum günü pastalı, birthday cake, birthday cake. Eyvallah, var ya en sevdiğim dondurma bu ya. En sevdiğim dondurma bu ya. Aa, ne oluyor ya?
Hı? Ne oluyor ya? Orada birisi...
Oluyor ha, ne oluyor? Ceren polis olmuş.
Ha? Heron!
E, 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 evet, evet.
Heron! Hey hey hey! Öyle kafana göre dondurmayı alamazsın.
Neden? Sen
E bir kere parasını falan vermedin.
sen polis mi oldun ki sen? Polis olmuş, polis olmuş bu polis. E, Brookhaven'da parasını vermiyoruz ki. Alıyorum yiyorum ya. Böyle bir şey yok ki ya.
Ha hey öyle bir şey olabilir mi? Aldığın dondurmanın parasını vereceksin tabii ki.
Yedim dondurmayı, ödemeyeceğim parasını da vermeyeceğim. Allah'ım ya, sanki bu oyundan şey yapıyorum.
O zaman benimle polis karakoluna kadar gelmen lazım.
Ya Ceren Allah aşkına bu bir oyun ya. Polis karakoluna ben neden geleyim ki ayrıca ya? Allah'ım ya, Allah'ım ya.
Ya çünkü dondurmayı parasını vermedin, yedin, kaçıyorsun şu an. Polise karşı çıkıyorsun. İki tane suçtan seni içeri almak zorundayım.
Bir kere o elindeki tabanca çalışmıyor. Şok tabancasını. Hiçbir işe yaramıyor. O yüzden öyle bir şey yok.
Emin misin?
Evet. Çalıştır. Aa, aa, tamam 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 tamam. Bekle bekle bekle. Hatta ben ellerimi bile kaldırırım. Lütfen yapma. Çok kötü elektrik çarptı ya. Çok kötü elektrik çarptı. Tamam ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ben ne yapacağım şimdi?
Tamam.
Ben bunun parasını ödeyeyim de ben bunun parasını ödeyeyim de gideyim o zaman, tamam.
Şimdi sen onun parasını öde ama sana ceza kesmek zorundayım.
Tamam tamam, sen ceza kağıdını evime gönderirsin. Ben buraya parasını göndereyim bunun. Abi yapma, bir daha sakın yapma ondan. Çalışmıyor dedik, elektrik çarptı arkadaş.
Tamam sen par- parayı öde göreceğim.
Tamam attım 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 attım. Fazlasıyla atıyorum ha. Ah, ah. Bak bir sürü attım. Tamam tamam.
Tamam. Bak bundan sonra herkese de söyle.
Hı.
Bundan sonra polis var şehirde. Öyle kafasına göre herkes her istediğini yapamaz. Hadi ben gittim, ceza kağıdının evine gönderdim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şu oyunda var ya bir gün bir role play yapmasın kimse ya. Bir gün de bir role girmesin kimse ya. Bir gün panda polis oluyor, bir gün bu polis oluyor. Ben bu şehirde bu şehirde sürekli bir şeyle karşılaşıyorum ya. Şu arabamı çıkarttım. Arkadaşlar zaten benim bugün yapacak bir sürü işim vardı. Panda'nın yanına gidelim. Panda yeni film setimine gelmiş galiba arkadaşlar. Tamam, Panda'nın yanına geldik arkadaşlar. Oo, yeni film setine bak. Vay, Brookhaven stüdyoları mı? <laughs> Çok iyi. Panda. Dostum film setine hoş geldin. Sen ne yaptın böyle ya? Abi kendine çok kaptırıyorsun şu film işlerine ya. Dostum filmci oldum. <laughs> <laughs> İçeri girelim. Bu arada Ceren bana para cezası kesti. Şok tabancasıyla sıktı. Dostum o polis oldu, ben sana söylemeyi unuttum. Peki bu nasıl bir ev? Golf kart park mı? Golf arabasını park etme yeri. Evin içeri girelim. Oo, bu ne? Dostum burada istediğin her şeyi yapabiliyor. Film çekiyorsun. Film mi çekiyoruz? Aa, ben yönetmen olayım o zaman. Ben yönetmenim. Kayıt. Bakayım kam... Aa, aa kayan kamera var. Dostum sinematik savaş filmi çekiyoruz dostum. Sinematik savaş filmi mi? Abi çok iyi. Aa, arkadan değişiyor. Ne var peki? Aşırı değişik şeyler var. Aa, zombili film var. Bu ne? Dostum laboratuvarda doktor araştırma yapıyor. Laboratuvarda doktor araştırma ve doktor beni araştır. Doktor beni araştır. Doktor zombiye dönüştü papi. Abi çok iyi. Dostum bilgisayardan sana ilaç atıyorum. Bilgisayardan bana ilacı at. Ben de zombiye dönüşüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Burada zombili bir şey daha vardı bende. Bu neydi bakayım? He, sen basabiliyorsun. Aa, ben bastım. Bu zombili mi? Kapı açılıyor mu? Aa, kapı aç- Hayır, örümcek, örümcek. Dostum kamerayı salla dostum. Sağa sola doğru git. Merhabalar. Örümcekler geliyor, kaçın, kaçın. Böyle bir film. <laughs> Çok komik. Bakayım yeşil perde var ee, sadece. Aa, zengin olduk. Dostum Karayip Korsanları hazinesi. Karayip Korsanları hazine e, sahnesi arkadaşlar. <laughs> Harbiden de Karayip Korsanları hazine sahnesi. Çok iyi ya. Yukarı merdivenlerde ne var? Yukarı Oo bir dakika, yukarı katı da varmış bunun. Yukarı katı da varmış bunun. Buradan nereye gidiliyor abi? Bekle bakayım. Aa, çatıdayız. Giriş bekleniyor mu? Bu ne ya? Gel gel panda, burada bir şey var. Dostum bu bilgisayar ne oluyor bilmiyorum. sıfır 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 diyor. Bas bakayım. Ee, çantada bir de megafon gibi bir şey var arkadaşlar. Çantada megafonumsu bir şey var. Yeni itemler gelmiş ve yeni şeyler olmuş. Ama ben şimdi sana ne söyleyeceğim panda? Bizim Ceren'in yanına gitmemiz lazım. Aha, megafon, megafonla böyle konuşabiliyoruz. Bizim Ceren'in yanına gitmemiz lazım. Dostum ne yapacağız? O değişik ev mi almış, araba mı almış, bir şeyler almış. Polis, polis de olmuş. Mesleğinden kazandığı parayla. Gelip onu şakalayalım. Arabasını alalım, çaktırmadan gazlayalım şehirde. Ondan sonra yerine koyalım. Evine gelip propstarla dolduralım. Ona güzel şakalar yapalım, tamam mı? Dostum tamamdır, yapalım dostum. Şaka vakti. Şaka vakti, hadi gel. Gel panda, hemen gidiyoruz. Buraya da yeşil perde yapalım. Şöyle yeşil perdeye bastım. Ben basınca olmuyor. Switch background. Heh tamam, yeşil perde oldu. Böyle dümdüz yeşil perde yaptık. Arkadaşlar burada bir şey var. Bu ne abi ya? Şuna basınca ne oluyor panda? Bu ne? Asansör mü bu? Ne arkadaşlar? Ona bir bas bakayım, içeride bir şeyler var. Kart mı okutuyorum buraya? Bir şey söyleyeceğim panda, bunun gizemli bir yeri var gibi. Kartını gösterme yeri falan mı var? Dostum onu bilmiyorum. Kart var galiba çantada. Öyle bir şey var mı ya? Dur bakayım. Herhangi bir kart falan mı okutuyoruz? Aynen, kapının içerisinde. Aa, burada kostüm odaları falan var. Aa, yıldız ünlü falan diyor. Buraya bastığımda kendimi çıkartabiliyorum. Aha, yıldız ünlü Heron Poppy yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar burada hediye falan var. Ee, Bak burada kesin bir şey var. Aa, kırmızı kart var, evet bak kart okutabiliyoruz. Dostum bunu buldum, basalım. Hadi gel gidelim. Ben de merak ettim. Bakayım nereye gidiyormuş. Bunu ilk defa görüyoruz biz. Oha. <laughs> Anne panda gelemedi. Ne oluyor be? Dostum ne yaptın? Kapı açıldı. O ne? Bu ne? Burada mankenler var. Burada hediye mankenler var. Hello neighbor oldu. Burada bir kart daha var. Bir kart daha buldum arkadaşlar. Bu kapı kilitli. Sahibi açacak diyor. dört numara. Kartı buraya mı okuyacağız? Burada bir kapı daha var. Ee, burada bir şey yazıyor. Activate chamber. Experiment. Awaiting calibration. Ne diyor bu, ben anlamadım ya. Bu kapıyı nasıl açıyoruz? Abi bu kapının arkasında. Oo panda. Burada ee, şey var. Burada oda var. Oda var. Bekle. Arkadaşlar orada oda varmış ya. dört numaradan kartı okutamıyorum. Bu kartı buraya okutamıyorsak buraya hangi kart? Dostum mavi kart galiba. Dur o zaman burada bir kart daha var. Buradan bir kart daha mı alıyoruz arkadaşlar? Kasanı açalım. Para kasanı aç bakayım. Kasanın içinde mi? Para kasanı aç. Kasanın içinde bir kart falan var mı? Yo. Dostum nasıl yapacağız? Şuradaki kart değil mi ya? Bunu silip şu kartı alıyorum arkadaşlar. Silip tekrar onu aldım. Gösteriyorum olmuyor. Tamam buradaki kart kapak olmuyor büyük ihtimalle. Burada da bir sürü şey var. Tamam içeride zaten şey varmış. Arkadaşlar böyle sinyal odası falan var. Oo, bütün her yeri gösteren oda. Sinyal doğrulaması gerekli. Dürüstçe ayrıl hiçbir şey. Takip et, yapma, paramı. Bu ne ya? Değişik bir odaymış burası arkadaşlar. Neyse gel hadi biz Ceren'in yanına gidelim. Ben ne olduğunu anlamadım burada. Dostum burada tuhaf şeyler oluyor. Asansöre binemiyordum az kalsın. Asansöre çalan şarkıya bakın. Doors müziği gibi. Geldik.
Oh be canım arabam, canım pembe arabam ya. Bunu polislikten kazandım, parayla aldım ya. Bayılıyorum böyle pembe arabaya. Evimle çok uyumlu oldu. Bunu buraya koyayım. Başına hiçbir şey gelmez burada. Garajımı da kilitlerim. Kimse de görmez. Şöyle kapatayım. Asla seni dışarıda bırakmam canım arabam. Hiç merak etme. Sana ne yağmur değmesine izin veririm ne de başkalarının değmesine.
Panda burada burada burada. Ceren'in eve bakın arkadaşlar. Pembe bir renk. Oh. Pembe renkli evi ve arabası nerede abi? Araba garajın içinde büyük ihtimalle. Dur arabayı şu arkaya bırakayım. Bekle. Bizim olduğumuzu anlamasın. Gel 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 panda gel. Garaja nasıl gireceğiz panda? Dostum dalalım. Dur abi dümdüz nasıl dalacağız? Garaja girmenin bir yolunu bulmalıyız. Evin içine. Evin içine girmeyiz. Ellerini yıkıyor, ellerini yıkıyor. Evin içine yatak çıkartıp girelim panda gel. Dostum bari sen bizi duyacak. Pardon pardon. Bekle bir dakika, yatakla bir evin içine girmeye çalışacağım arkadaşlar. Yatak nerede? Şu. Evet.
Çok acıktım.
Oha.
Dolaptan bakalım.
Dur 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 bekle. Dostum hadi. Giremedim abi. Abi bu yatağı nasıl çıkartıyorduk ya? Şu yatağı var bir türlü beceremiyorum ya. Gidiyor gidiyor. Aa girdim. Girdim girdim. Panda girdim, gel gel panda. Dostum sessiz ol. Arkadaşlar evine girin, evine girin, evine girin. Oo, arabaya bak. Arabaya bak. Arabaya bak, arabaya bak, arabaya bak. Oh arabaya bak. Bu arabayı nasıl çıkaracağız buradan? Kapağı nasıl açacağız? Buraya dört numaradaki şu kartı falan okutayım abi. Okut. Aha harbiden açıldı. Dostum arabayı aldık. Hadi gazlayak gel. Gel gel gel, hızını da şöyle bir şey yapalım. Ee, iki yüz turbo üç diyelim. Ceren'in arabayı sürüyoruz. Ceren'in arabayı sürüyoruz. Vay. Oha Cybertruck. Dostum güzel bir şey. Woohoo. Oo hareketlere bak.
Arabanın yetenekleri bayağı iyiymiş bende. Arabanın yetenekleri bayağı iyi. Yes. Oho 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 nasıl dönüyor? Baba, baba, baba.
Dostum yavaş, başına bir şey gelmesin.
Bir şey olmaz ki. Arabaya bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Merak etme bak. Bak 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 bak. Oo, oho. Allah Allah. Lastik koptu.
Dostum ne yaptın?
Arabanın lastiği çıktı. Arabanın lastiği çıktı. Arabanın lastiği çıktı. Dur. Dur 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 dur. O tarafa doğru tekrar gidelim.
Dostum takmamız lazım.
Arabanın lastiğini nasıl takacağız? Bu, bu arabanın lastiğini nasıl takacağız? Ana, arabanın lastiğini takamayız.
Dostum Allah seni ne yapmasın.
Arabanın lastiği burada kaldı. Dur arabayı geri koyalım. Arabayı geri koyalım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O e, lastiğinin e, çıkık olduğunu hiç anlamaz. Hiç anlamaz. Hiç anlamaz. Getir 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 getir. O arabanın arkasında vurdu.
Dostum ne yaptık dostum, kaçalım.
Çabuk kaçalım, çabuk kaçalım. E, garajı kapat, garajı kapat. Kartı okutacağım, bekle. Okut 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 okut. Tamam, kartı gösterdim. Oh, ah içeride kalıyordum. Yürü yürü yürü, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Hadi çabuk gel, çabuk gel. Arkadaşlar arabayı pertledik arkadaşlar. Arabayı pertledik.
Hı? Gideyim de canım arabamla birazcık gezeyim. Belki marketten bir şeyler alırım. Ya da gider yeni cupcake dükkanından birkaç tane tatlı alırım. Evet evet öyle yapayım. Hı? Arabamın tekerleği yok ve ön tekerleği de yok ve birisi arabamın arkasını vurmuş ve canım arabam. Ben bunu kimin yaptığını biliyorum ama. Yeter artık. Hep aynı şeyi yapıyorlar. Bıktım artık bana şaka yapmalarından. Ben gidiyorum buradan. Yukarıdan eşyalarımı alacağım ve gideceğim artık.
Ceren bu. Gidiyor Ceren gidiyor, Ceren gidiyor. Şehri terk ediyor. Olamaz panda.
Dostum ben sana dedim arabayı vurmayacaktın.
Koş koş koş. Ah gidiyor gidiyor, Ceren şehri terk ediyor arkadaşlar. Aa, büyük ihtimalle çok sinirlendi.
Dostum o kadar şaka yaparsan böyle olur.
Aa, arabasından ha geldi hale bak. Gitti gitti. Ceren. Ana harbiden gitti galiba. Eğer uçağın içinde yoksa geçmiş olsun.
Dostum bak bakalım.
Uçağın içine bakmaya geliyorum. Uçağın içine bakmaya geliyorum. Oo, kimse yok, gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Ceren gitti ama ben onun nereye gittiğini biliyorum. Ben onun nereye gittiğini biliyorum. Büyük ihtimalle diğer şehre gitti. Bana diğer şehre gitmiş olabilir.
Dostum orada bulalım.
Oraya gitmemiz lazım. Olmazsa ben gidip bakayım oraya. Eğer oradaysa onu orada bulurum. Tamam arkadaşlar, Life Together'a geldim. Yani onu bulsam bulsam burada bulurum. Life Together şehrinde. Ona başka bir yere gitmiş olma ihtimali yok arkadaşlar. Panda da buraya geldi. Ben de buraya geldim. Büyük ihtimalle Ceren de buradadır. Oğlum arabaya bak. Dur. Şu arabayla gidin. Bu arabayla gidin. Bu arabayla gidin. Oo ne güzel gidiyormuş. Oo çok hızlı. Tamam. Şimdi şuradaki evlere bakmam lazım ilk olarak. Burada bir yerde mi acaba? Ceren neredesin? Ceren. Burada da yok. Bu evlerde kimse yok. Arkadaşlar bu evlerde kimse yok. Şehir merkezine bakalım. Şehir merkezinde kafenin olduğu yer boş. Benzinlik boş. Restoran da olabilir belki. Hamburger yemeye gelmiştir. Yok ya. Rezidansta mı acaba? Rezidansa bir bakayım. Yok, görünürde kimse görünmüyor burada yani. Aa, arabası burada olabilir belki, otoparkta. Otoparkta vardır belki. Yok ya. Burada da yok. O zaman diğer şehir merkezindeki yerlere bakalım arkadaşlar. Nerede acaba? Dur.
Aha, buranın okulu bile var. Buradaki... Aha, ileride bir tane ev var. Arkadaşlar ileride bir tane ev var. Bekle. Orada orada orada. Kesin kesin odur. Bekle, kesin odur. Hadi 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 bulduk. Bulduk Ceren'i bulduk, Ceren'i bulduk. Oha abi ne kadar güzel bir evmiş bu. Aha, Ceren'in evi diyor. Ceren House. Ceren'in evi. Ana içeride. İçeride. Oo! Eve bakın. Abi bu evin içinde denizaltı var bildiğin. Neyse dur bekle. Özür dilemem lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani bir hata ettik abi. Bir hata ettik. Elimize böyle e, bir şey alalım. İtem falan var mı bakayım. İtemlerde ne var? E, bütün itemlerden bir hediye hediye hediye. Ona bir tane hediye bir şey alalım. Ha çiçek. Çiçek alalım. Çiçek alalım arkadaşlar. Çiçek de bu iş olur. Şöyle yapalım. Telefonu da kapatalım bekle. Abi evi çok iyiymiş ya. Bu ne ya? Deniz evi gibi bir şey. Aa buradan havuza giriyor. Allah çiçek ıslandı. Çiçek ıslandı. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakayım.
Hı, kapı çaldı. Ama ben bu şehirde tekim.
Hı. Bu şeyde tek tekim diyor.
Aa, mavi bir araba var. Bak bir daha çalıyor. E, geldim geldim bir dakika.
Merhaba. Ee, Ceren özür dilerim ya. Gerçekten e, Brookhaven'da seninle konuşmuyorum mu? Seninle konuşmuyorum pankartı açtı arkadaşlar. Özür dilerim gerçekten de Panda ile sana şaka yapalım dedik. Yani senin şehri terk edip de buralara geleceğini hiç düşünmedik. O yüzden özür diliyoruz. Bir daha böyle bir şey yapmayacağız yani. Tamam mı? Özür dileriz. Hı. Çiçeği verdim arkadaşlar. Çiçeği verdim. Yani o yüzden kabul edersen sevinirim ya. Hadi kabul et, hadi kabul et, hadi hadi hadi. Takipçiler için kabul et, hadi takipçiler için kabul et.
Hmm.
Arkadaşlar.
Tamam, takipçiler için kabul edeceğim. Ama bu
Yes! Evet. İşte bu. Allah, havuzun içine düştüm abi.
ama
Heh.
ama bir isteğim var.
Tamam dinliyorum. Dinliyorum.
iki bin like istiyorum.
iki bin like mı? Arkadaşlar iki bin like diyor. Arkadaşlar sizin bu işi halledersiniz arkadaşlar. iki bin like tamam. Bizim takipçiler için iki bin like hiçbir şey. iki bin like yaparız arkadaşlar. Abi ne kadar güzelmiş burası ya. Bu ev de iyiymiş.
Tamam. Bir de senin Brookhaven'daki yarış arabanı istiyorum. Çünkü sen benim arabamın tekerleklerini çıkardın.
Tamam söz. Tamam söz. Tamam söz, tamam söz. Brookhaven'daki yarış arabamı vereceğim söz. Hadi gidelim, hadi çabuk atla. Bu araba benim, bu araba benim, bu araba benim. Bu araba benim, atla. Gidiyoruz. Brookhaven'a geri dönüyoruz. Panda bekliyor. Bir daha da gitme ya.
Tamam.
Bir daha da gitme ya. Bu bir şey söyleyeceğim. Bu ev çok güzelmiş ya. Ana evinde senin basket potası falan da var.
Hey, bir şey diyeceğim. Ve aşağıda benim deniz manzaram var.
Bu nasıl bir ev ya? Bir dakika ya.
Havuz manzaram.
Ben senin şu deniz manzarasına bakacağım arkadaşlar. Bu nasıl bir evdir ya? Böyle bir ev yok abi ya. Böyle bir ev yok yani. Şöyle aşağı nasıl görünüyor ya?
Bak bak.
Arkadaşlar bu ne? Oradan sen yüzsene bir, ben sana bakayım. Sen yüz bir, ben sana oradan bakayım. Arkadaşlar.
Tamam bekle.
Oradan yüzsün bir bakayım. Bu, bu nasıl bir ev abi? Çok değişik bir evmiş ya gerçekten. Neyse arkadaşlar artık daha Brookhaven'da o kadar şaka yapmayalım ya. Yeter artık, şakalar tamam artık.
Bakayım.
Heron.
Vay çok güzel. Harbiden iyi beğenmiş.
Beni görüyor musun?
Aynen. <laughs> Abi çok iyi. <laughs> Abi çok iyi şu an. Deniz kızı gibi görünüyor şu an. Böyle bir ev var mı gerçek hayatta? Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Böyle bir ev gerçek hayatta olup olmadığını merak ediyorum. Şimdi Brookhaven'a gidiyoruz arkadaşlar. Brookhaven'da hemen pandanın yanına gidiyoruz. Brookhaven'da görüşmek üzere. Atla atla. Araba çok hızlı gidiyor. Araba çok hızlı gidiyor.
Yalnız bu araba da çok güzelmiş he.
Felaket hızlı. Bak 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 hıza bak.
Çok hızlı. Dur.
Evet arkadaşlar, üçümüz de yan yanayız gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sevmişsiniz arkadaşlar. Brookhaven'da daha farklı içerikler de hazırlamaya çalışacağız sizler için. Ee, daha güzel ve daha farklı içerikler yapmaya çalışacağım. Merak etmeyin, arabalı içerikler de yapacağım. Arabalı Brookhaven hikayelerini de gene sevdiğinizi biliyorum. Getirmeye çalışacağım. Onların hikayelerini yazmamız lazım. Arabalı olanları. O yüzden arabalı olanlara birazcık daha e, bir ara verdim arkadaşlar ama getireceğim yani, merak etmeyin. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.